Artyom, take note of the funds Hansa expends on this quarantine, and they are generally quite reserved with their money. Perhaps they are aiming for an additional trump card to use in negotiations at Polis.
Polis de pazarlık falan diyor. Ne diyor? Tünelde iyi şanslar kurucu dedi. Bu muymuş kurucu? İşler yine karışacak gibi ama hadi hayırlısı.
In some other time and place.
Soon, the leaders of Hansa, Redline, and Reich will meet in Polis, hoping to reach a peaceful settlement on D6.
Ama maskemiz yaralı. Maskeyi ne yapacağız?
But I know the nature of man all too well, Artyom. War is as certain as the fall of night, unless a miracle happens.
Come through.
Well, we won't catch the train with the Dark One moving along the tunnel.
Bir yerde maske bulmam lazım.
But there is another way. We're leaving the station. Here's our pass.
All right. Are you going to Polis?
No. Open the Interline tunnel for me.
But the Interline is a dead end, and very dangerous.
Bir yere çıkmıyor ve çok tehlikeli.
A dead end? No way. That's our road to Polis. Open up. Let's go, Artyom.
Sen geleceksin mi peki? İnşallah beni böyle tehlikeli bir yere tek başıma göndermeyecektirsin. Ve benim gaz maskesi bulmam lazım.
Careful with the generator!
Jeneratöre dikkat et.
As you see, it's no dead end. That's just what the Hansa authorities claim to discourage people from entering these passages.
Bilgisayar var lan burada.
An unprepared man could easily lose his way here, or even become lost within himself.
Şu maskeyi çıkartalım ya.
But as long as you're with me, there is no danger.
Yalnız acayip bir rüzgar esiyor gibi.
Most people believe Metro to be just tunnels and stations, a lifeless and soulless conglomerate created by human hands alone. There's a special place in the Metro. The few people who come upon it never return. I call it the River of Fate because it can change your destiny, wash away the silt of the past, and offer the chance for a different future.
Az sayıda insanın gittiği bir yer varmış ve hiçbiri de geri dönmemiş.
If a man enters this river in dire need of such a chance, wishing desperately to earn it, then he might be carried to the place and time where that chance is granted. Remember, we must find the Dark One.
Unutma, kara deliği bulmalıyız. Nerede söylenen tek şey o bu.
It is the only thing we are to ask of the river. The metro is a living, breathing thing, with a heartbeat, a soul, and a mind.
Ha, bu da silahını çekti. Demek ki işler karışacak. Fareleri hiç sevmem. Bu oyundan sonra daha da nefret etmeye başladım. İçeriden ses geliyor.
We got to be careful here.
Burada çok dikkatli olmalıyız. Tamam, oluruz. Bana da gaz maskesi lazım ama gaz maskem kırık.
It's an abandoned place.
Terk edilmiş bir yermiş. Çok yavaş yürüyorsun ya, hadi ya. Çürümüş lan bu. Korktum ya. Oğlum arkandalar lan.
Niye böyle ansızın çıkıyor bunlar ya? Yalnız bizim mermimiz 200-300 tane değil miydi? Yanan mermi mi lan bu? Yo değil. Burada bir yer var. Dur ben buraya bakayım bir. Belki gaz maskesi buluruz. Filtre bulduk. Gaz maskesi yok. Bu ne? Boş.
Just some monsters, nothing else. Let's go.
Yalnızca birkaç yaratık, başka bir şey değil. Bunların devamı da vardır oğlum. Bunlar tek mi duruyor sanki burada? Örümcek mi lan onlar?
All right. There's something behind these cobwebs. Intriguing. Is that a sign? The grate is rusted and poorly attached. Give me a hand here, Artyom.
Niye şu kapıdan gitmiyoruz da oradan gidiyoruz? Bu kapı da açılıyor. Önce bu kapıyı açacağım lan. Bir şey yokmuş ki. Bir tane el bombası varmış. Uyurken mi ölmüş lan bu da?
1, 2. Continue burning it, Artyom.
Yakmaya devam et diyor. Sanki sende yok çakal.
Look, water. We're almost there. Pretty close.
Şu kası kafamıza giysek ne olur acaba? Bir dalga geldi oradan ama. Hayda.
Darkness envelops us. We must not get lost in it. Do not rush now, and don't be surprised by anything.
<laughs> Acele et ve hiçbir şeye şaşırma. Sıçtık.
It is a strange place.
Telefon çalıyor.
You can pick it up. I think it's for you.
Ya yapma bak. Git aç senin için diyor ya. Ne olacak şimdi acaba? Lan niye bıraktın? Kimdi ki acaba oraya?
We can't stay here for long. This is it.
İşte burası.
The River of Fate.
Kader Nehri. Belki yüzeyde o kadar etkileyici değil.
Not so impressive, perhaps, on the surface. We have to enter the water.
Suya girmemiz gerekiyor diyor. Sıçtık ya. Yine bir şeyler olacak ama ne olacak bilmiyorum.
Enter the water and imagine what you would change in your fate. Think of the Dark One.
Suya gir ve
Further! Go further!
daha ileri, daha ileri.
Don't be afraid.
Korkma.
You are meant to be here, Artyom.
Ya oğlum.
Think of the Dark One, and the river will bring you to him. Do not stop!
Kara deriliği düşün ve nehir suyu onu getirsin diyor. Tamam düşünüyorum. Aha. Yüzeceğiz mi lan? Yukarı doğru mu yüzüyoruz biz? Aşağı doğru yüzdük. Havadan düştük lan. Oğlum başka bir yere geçtik ha.
Familiar scenery? It's the tower.
Tanıdık bir manzara mı bu kule? Bilmiyorum.
And down there is the city of the Dark Ones. It's the moment you launch the missiles.
Füzeleri ben mi ateşlemişim?
That's you.
Baksana bu sensin diyor.
The river will cleanse you, forgive your sins.
Aa.
You can change your fate. You can do it. Choose your destiny and be free.
Kendi kaderini çiz ve özgür ol. Şimdi biz Karaderilileri öldürmekten vaz mı geçeceğiz? Ne yapacağız? Ben anlamadım.
This was their home. All that's left is ashes and dust.
Buralar onların eviymiş. Geriye kalanlar sadece küller ve tozlar.
Ben ilk bölümlerde buralardan geçmiştim.
Look, there he is. The Dark One.
Hatta ben burada o küçük karaderiliyi kovalamıştım. Aha bak yine kovalıyoruz. Ben bunu yakalamış mıydım, öldürmüş müydüm? Bir şey yapmıştım ben buna.
Faster!
Daha hızlı. Koş. Bekle lan. Şş, gel buraya. Aha.
We can't afford to lose him.
Ha, arkadan bizim kız ateş ediyor. Ben buralarda bunu kovalamıştım. Nereden gideceğiz?
Nobody. A dead end. Is this where you almost caught him?
Evet, bura onu yakaladığımız yer.
You must try again, Artyom.
Tekrar denemelisin.
The Dark One. He's still at that freak show on the train.
Neredeymiş karaderili anlamadım.
Look! After him! Run! Ahead!
Oğlum ben görüyorum, bu adam niye görüyor bu bana özel bir şeyse.
Faster! Ahead!
Adam düştü lan karaderili. Aa, ben de düşüyorum. O da ölecek, ben de mi öleceğim? Ne olacak şimdi? Gerçi ben ölmem de. Ona ne olacak? Bir şey de yapamıyorum. Sadece böyle bakıyoruz. Elimden falan mı tutacak bu? Ne yapacak şimdi?
Damnation! The river almost got me this time.
<laughs> Beni alıyor da bu sefer.
Oh, it's working again. We're back in the desert of the living. When we got out of the river, the Dark One was very close. He can't have gotten too far ahead.
Fazla uzaklaşmış olamaz derken. Biz buradan gelmedik ki. Bura başka bir yer. Demek ki 13 cevap verin. Kırmızı alarm. Tekrar ediyorum. Kırmızı alarm.
Too late.
Buradan bir şeyler geçmiş. Şunlar tuzağa benziyor.
But the train's got to be nearby.
Tren yakın olmalı. Ha, tren düştüydü ya. En son trenin oradaydı. O zaman şuna binip trene mi gideceğiz?
Kızıl sabotajcıların görüldüğü doğrulandı diyor.
Come on, hop in. We need that miracle now, Artyom. Remember everything I told you about the Dark One. You must save him.
Onu kurtarmalısın. Böylece ki hepimiz kurtulalım.
And then he just might save us all.
He, Kara Deli'yi kurtaracağız ki hepimiz kurtulacakmışız.
I never.
The train's somewhere around here. I have this feeling. You hear that?
Su ses, nehir sesi mi? Yo, tren sesi.
That's the train! We were right! Hurry! We've got to catch it! The Reds!
Bunlar nereden çıktı şimdi? Tren karşıdan mı geliyor?
Hold on, Artyom!
Oo. Çok ucuz.
Two more! Fire!
Çok ucuz yırttık ha. Oğlum aradaki demirlere mi çarpıyor? Birazcık önlerine sıkmak lazım herhalde.
Artyom! Come on! We can't let them overtake us!
Bizi geçmelerine izin verme. İşte burası.
Here's the deal, Artyom! We catch up with the train and you jump over!
Trene yaklaşıyoruz, sen atlıyorsun.
There's no other way to stop it!
Onu durdurmalısın. Başka yolu yok. Treni mi durduracağız?
There! The Reds! They beat us to it! Hold on, Artyom! We're taking the adjacent track!
Farklı raya geçti.
Fire! Great! The tracks are converging soon, Artyom! You'll have to jump! You get to the car with all the cages at the head of the train!
Atlamak zorundasın diyor. Birazdan yollar birleşecek.
Free the Dark One and stop the train! I'll try to keep up!
Kara Deli'yi kurtarıyor ve treni durdurmalısın diyor. Nasıl bir şey lan o, anlamadım ki.
Go, go!
Görüşürüz dostum. Çık lan yukarı. Treni durdurmam lazım. Hızlı olmam lazım. Onu anladım. Mermileri bile almadan gidiyorum. Hızlı ol dedi. Gerçi bir zaman sayacı yok ama yine de hızlı ol dedi adam bize.
Susturucu mu var lan onda? Bir şarjörde öldü ya. Ne oldu? Aha. Bulduk lan. Aa, çocukluğumuz. Çocuk korktu, gözünü kapatıyor. Bir de buradaki karaderili büyük. Oradaki küçük.
Mom? Mama?
Anneciğim.
Mama?
Artyom, darling, you're so big now.
Artyom yavrum. Artık
Mom, I'm scared.
Don't be afraid.
korkma.
There is nothing to be afraid of now.
Korkacak hiçbir şey yok.
Don't leave, Mom.
Bırakma beni anne. Bizim annemiz ölmüş herhalde. Az önce telefonda arayan annemiz miydi lan?
I'm all alone now.
You're not alone.
Yalnız değilsin. Bir ilksin.
You're the first.
We remembered you and were waiting.
Seni unutmadık ve seni bekliyorduk.
We could remember all the thoughts of our race.
Irkımıza ait bütün düşünceleri hatırlıyorum.
And you killed everyone.
Ve sen herkesi öldürdün.
And now I'm alone.
Ve şimdi yalnız olan benim. Aha, ben onların hepsini öldürmüşüm. Yalnız olan buymuş. Bunları kurtarmamız lazım. Eğer oyun sonunda seçenek sunarsa ben bunları kurtaracağım. Ne oldu?
Of course, I could not kill.
Yürü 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 yürü. Duman mı çıktı lan orada?
Above. Black. Above.
Hava yukarıda, karanlık yukarıda.
It is good. Here. Shining. All around.
Nefes almak çok zor, kötü.
Down there.
Güzel burası, farklı.
It's hard to breathe.
Her taraf burası. Nefes almak çok zor, kötü.
Bad.
Letting me go. You are changing.
Gitmeme izin veriyor musun? Değişiyorsun. İzin verdik, gitti.
I will be there, in the shining, but I will stay close to you.
Gözden kaybolacağım ama senin yakınında olacağım diyor. İyi lan, maske bulduk. Çok güzel oldu. Şimdi biz nereden gideceğiz? Ya şu M'ye basıp duruyorum ikide bir. Bu buradan gitti. Biz de buradan gidelim. Yine geliyor bir şeyler. Gelmeyin lan. Vallahi gelmediler. Saklandım, görmediler. Bayağı bir pompalı Allah. İyi neyse, bir tane geldi sadece. Bunlar yalnız saldırmıyorlar bana. Öldürmesem mi acaba?
Will help you see.
Görmene yardım edeceğim diyor. Oo. Mermi bitti, ne yapacağız?
I can't understand why you see. They fear you.
Onlar seni anlamazlar. Senden korkuyorlar.
So tired.
Çok yorgunum. Bu konuşan bu arada kara derili.
You and the other people are strong. You can kill anyone.
Sen ve diğer insanlar çok güçlüsünüz. Herkesi öldürebilirsiniz.
I will come with you.
Seninle geleceğim.
A thing you know.
Bilmem gereken şey, bana ihtiyacım var.
I need it.
Buna ihtiyacım var.
Do not understand yet.
Henüz anlayamazsın. Önemli bir şey.
Something important.
Ben de gelecekmiş. Bilmesi gereken bir şey varmış ama ben henüz anlayamazmışım. Önemli bir şeymiş. Şimdi nerede gideceğiz? Şunu bir açalım. Ne var? Ya buz mu tutmuş lan bunlar? Mermimiz bitti ya.
İçeride bir şey var. Kaç, bulaşma.
Many hungry ones here. Think you're food. You all wear clothes.
Burada bir sürü aç var. Seni yiyecek olarak görüyorlar. Hepiniz kıyamet getiriyorsunuz.
I want to.
Ben de istiyorum senin gibi.
Like you.
Ne istiyor? İstiyorum mu dedi, istemiyorum mu dedi. Tam anlayamadım da, göremedim, okuyamadım. Benden korkuyorlar, kaçıyorlar. Saldırmasınlar. Saldırmazsanız öldürmeyeceğim lan sizi. İyi, yeni maske bulduk. Güzel. Değişik değişik yaratıklar çıkıyor ya.
Look, I'm like you.
Bak bu elbise senin gibiyim.
With clothes.
<laughs> Elbise bulmuş bir yerden. Ah siktir. Sıçtım.
Watch out!
Dikkat et. Bu bana mı geliyor lan? Oğlum suya girdik ya. Çık çabuk. Nereye gideceğim? Şuradan mı gideceğim? Zaten başka gidiş yok. Yine suya düştük. Abi şu karşıdan çık. Galiba öldüm. Yediler beni.
Kaç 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 kaç. Allah. Neredeyim? Galiba şuraya gideceğim. Hiçbiriyle uğraşmayacağım. Kaçacağım. Sadece kaçacağım. Yalnız inşallah doğru gidiyordur.
Your house is so high. You made the city so huge. Why are your people down there now?
Sizin evlerimiz çok büyük. Siz mi yaptığınız şehirler devasa?
Why so few?
Peki siz insanlar niye sonra toprak?
You humans killed all your people. Strange.
Siz insanlar öldürdünüz tüm insanlarınızı. Garip aptalca diyor.
Evil.
Şeytanca. Merdiven mi lan bu? Heh. Nereye gideceğiz? Çabuk.